Ellerle iterek crunch. Talimatlar, başlangıç pozisyonu. Omuzlar ve kafa yukarıda olacak şekilde uzanın. Dizlerinizi bükün ve kollarınızı bacaklarınızın arasından ileriye uzatın. Kasın gerilmesi. Karın kaslarınızı kasın ve gövdenizin üst kısmını yukarı doğru kaldırın, ellerinizi ileri itin. Hareket sonu. Başlangıç pozisyonuna dönün. Kullanılan kaslar. Rektus abdominal kaslar. Nefes alma. Genel hatalar. Sırtınızı zemine yaslayın. P4P Cam. Ellerle iterek crunch. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri.